Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Miladi bir yılın daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl diliyorum. Ve savaşlar olmasın artık, çocuklar ölmesin diyoruz. Ee, videoya başlamadan önce Instagram adresimizi de verelim. Tamir Altı Atölyesi yazdığınız zaman bizi orada göreceksiniz. Orada da değişik içerikler paylaşıyoruz. Aracımız Dacia Logan'da, az önce gönderdik araç sahibine. Aslında araç buradayken videosunu çekecektik ama araç sahibi ustam çok acil işim var dedi. Ee, bir yere yetişmem gerekiyor dedi. Ee, ondan dolayı araç buradayken video çekemedik ama şimdi e, parça elimizde, o şekilde video çekeceğiz. Araç sahibi daha önce birkaç tamirciye gitmiş. Arabadan giderken bir kazıntı sesi geliyor, bilye sesi geliyor. Ee, birkaç tamirciye gitmiş. Tamirciler bunun şanzıman yapılacak demişler. Şanzıman sökülecek, şanzımanın bilyeleri, içindeki dişlere bakılacak. En kötü yirmi beş otuz bin lira masraf olacağını söylemişler. Araç bize geldi. Aracı test ettik ve aracın e, neyi bozuk olduğunu şimdi size gösterelim. Kamerayı çevirelim. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz bilye. Ustam bu ne bilyesidir ki yirmi beş bin lira ediyor? Bu bilye yirmi beş bin lira etmiyor arkadaş. Bu bilye iki yüz üç yüz T L bir şey. E, bu bilye nereye takılıyor? Bu bilye arabanın sağ aksına, ortasında bilye var. Yani aksı havada tutsun diye askı bilyesi görevi görüyor bu. Sağ akslarda oluyor. Çünkü sol aks kısa oluyor, sağ aks uzun oluyor. Bu bilye bozulduğu zaman, şu bilye şu an bozuk. Bu bilye bozulduğu zaman giderken aracınız kazıntı sesi yapar. Ee, ve siz de anlayamazsınız. Tabii birçok tamircimiz de sağ olsun çekirdekten gelmediği için anlayamıyorlar. Ve şanzıman yapılacak diyorlar. Ve biz bunu söktük, değiştirdik. İşte bilyesiydi, tornacısıydı, sökme işçiliğiydi. Tahmini bin beş yüz lira bir masraf oldu. Ve araç sahibi mutlu bir şekilde ayrıldı. O yüzden arkadaşlar ustanızı iyi seçin diyorum. Kesinlikle e, yani ustanızı seçerken de üç kuruş beş kuruş hesabı yapmayın. Tabii ki para kazanmak ama düzgün usta oldun mu onun da hesabını yapmazsanız sevinirim. Çünkü düzgün ustalar size gerçek neyse onu söyler. Helalinden kazanmayı bilen ustaları seçin diyorum. Kamerayı çevirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Neydi sloganımız? Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı günler.